Aytaç Bey, bu eski canlı suyla şimdiki alkali su arasında nasıl fark e, nedir? Teşekkürler. Aslında bunu cevapladık Aytaç Bey. Eğer eksik kaldıysa cevaplanmasıyla ilgili düşünüyorsanız bunu yazın. E, tekrar bir cevaplayalım. Yani eski canlı suyla şimdiki alkali su arasındaki asıl farkı nedir dediğinizde herhalde o köydeki çıkan suları falan şey yapıyorsunuz.
Evet, evet, evet. Orada çok kısa bir şey söyleyeyim.
Tabii ki.
Aytaç Bey e, canlı su derken o kaynağından akan e, işte dondurulmuş içilen sudan farkımız şu. Onların mineral sayısı belli. O kaynağından ne mineraller varsa üç beş mineraldir. Oysa Alkamine'de seksen dört mineral olduğu gibi aynı zamanda bir de pH özelliği vardır. Yani artı değerleri farklı burada. on buçuktur. Mesela bizim e, Orta Anadolu'dan çıkan, yayladan çıkan suyun pH'ı olsun olsun sekizdir. Zaten Türkiye'de Munzur suyu var sekiz buçuk civarında filan. Onun yanına işte e, sekizlerde geziyor. Hiçbir zaman zemzem gibi e, ciddi ölçüde pH'ı olan, minerali olan suyumuz yok Türkiye'de.